İşte Anadolu'da geleneksel bir kalıp vardır. Bu niler, iyiler devamlı bir şeye aitliktir.
Evet.
Mahsun kökünde, yani ismimin kökünde hüzün ehli, bir de suçsuz mahsun geçer. Ancak Anadolu aşık geleneğinde dediğiniz gibi bir pir, bir bade, bir rüya alemi vardır. Usta çırak o ikinci sırada. Ancak ben itiraf etmeliyim ki rüyada bulduğum trilyonlarca paranı 10 kuruşunu açıkta harcayamadım. Yani rüyanın hiçbir gerçeğine itibar etmedim. Bu bir inanç olayıdır. Bu kültürel bir vakadır. Bu babadan, dededen babaya, babadan evlada geçen çok köklü bir Anadolu kültürüdür. Ben o kültürden bir bulgur tanesiyim. Bunu böyle ifade etmek istiyorum. Ancak ustalarım olmadı da değil. Ama hepsi fiziki görünümleriyle, maddi varlıklarıyla gerçekten ustalarımdır. Mesela Aşık Davut Sulari benim bir ustamdır. Aşık Veysel, 20 yıl kadar beraber yaşadığım, oturduğum, kalktığım, gezdiğim, ışığından ışıklandığım çok değerli bir abim, hocam. Ali İzzet Özkan, Aşık Dursun Cevlani, bunlar benim ustalarımdır.
Evet.
Hepsinden önce benim amcam Aşık Fezali ilk sazı öğreten benim ustamdır. Bu öz amcam benim, evet.
Amcanızdan mı öğrendiniz?
Benim hocam odur. Ama bu usta pire yüklenmiş bir usta değildir. Yani rüyaya yüklenmiş bir usta değildir.
Badeli değil yani.
Badeli falan değil. Ben bade made içmedim. <laughs> Ben badeyi dedim, çalışan insanların alın terinden dökülen her bade benim aşk ilacım olmuştur. İksirim olmuştur. Özellikle Anadolu halkı döktüğü her terde Mahsuni yaratmıştır. Ben onların badesinde doğmuş bir noktacık şeyim, damlayım. Öyle görüyorum kendimi. Şimdi deryalaştıysam, şimdi beni halk ite ite işte devrin pir sultanı falan payesine aktarıyorlarsa bu beni yaratan halkın kendi deryalığındandır. Onun önünde bir daha saygıyla eğiliyorum ben.
Eyvallah. Evet. Mahsuni Şerif'in tabii ne diyelim birkaç kuşak da değil, hatta 500 yıl öncesinden bir başka Mahsuni var değil mi?
Evet. Asıl Mahsuni Süleyman Mahsuni aynı kökten geliriz. O da Türkmen aşiretinin Karadonlu aşiretinden, evet. Türkmen'in Karadonlu aşiretinden Süleyman Mahsuni. O da benim seceremde büyük yer alan, bugün tarihimizde çok ünlü bir Türk filozof ozanıdır. O da benim secereme ait bir insandır. Asıl büyük Mahsuni'yi ben ondan esinlenerek vurmuş babam benim adıma.
Evet.
Sizin <coughs> belki de diğer aşıklardan işte ya da saydığınız hocalardan ayrıldığınız çok önemli bir taraf var. Belki onlar da zaman zaman bu konulara girdiler ama mesela yuh soyanlara diyorsunuz.
Evet.
Kardeşliği vurguluyorsunuz, emeği vurguluyorsunuz. Toplumsal bir çeşni var şiirlerinizde, türkülerinizde. Bu nasıl oldu? Hep böyle miydi? Baştan beri böyle mi devam ettiniz?
Şimdi sevgili Çobanoğlu, bir şeyi gerçek söylemek gerekiyor. <clears throat> Benden önceki kuşakta ne şiş yansın ne kebap yansın diyen ozanlar da çıkmıştır.
Evet.
Ancak ben ya şiş yansın ya kebap yansın diye ayak diretenlerdenim. Yani <clears throat> evet, bir halk ozanı birine çok, bir taraftan çok seviliyorsa ondan şüphe etmek gerekir.
Yani ikisinden birisi <laughs> yansın.
Yani bir halk ozanı kendi halkında halkı yerini, soyanını, halkı ezenini de seviyorsa, o yahut onlar onu seviyorsa o halk ozanından ben kendi adıma söylüyorum, şüphe ederim. Yani her taraf halk ozanını seviyorsa ben öyle bir türün ozanı olmak istemiyorum. Mutlaka birilerine ters olmalıdır halk ozanı. Mesela hırsıza, soyguncuya, namussuza, vicdansıza. Ben o türden bir ozanım. Şimdiye kadar da verilerimde hep bunu gördünüz. Ancak bunun yanında felsefeye çok inanmış, barışa, sevgiye çok dayanmış bir halk ozanıyım. Mesela benim geçmişimde aşıklar ustalığımı yapmış ama birebir ustalığımı yapmayanlar da benim ustalarımdır. Yunus gibi, Pir Sultan gibi.
Evet. Yani manevi ustalarınız.
Tabii ben turaplığın en yücesini Yunus'tan aldım. Mesela bende bir ben vardır, benden içeri derken bende de vardır bir ben. Ben Mahsuni vardır, benden içeri. Türküler öyle güzel şahitlerdir ki ben bunu halkıma şimdi buradan söylemek istiyorum. <clears throat> Dünün en büyük şahitleri gelenekteki olan türkülerimizdir. Türkü gün olmuştur. Dadaloğlu'nda, Pir Sultan'da, Köroğlu'nda bir kavga olmuştur. Bir baş tutu olmuştur. Öyle durmuştur türküler onda. Bir Yunus gelmiş, felsefe olmuş, divan olmuştur. Fuzuli gelmiş, ruha inmiş, turaplığı işlemiş. Efendim bir Karacaoğlan olmuş, lirizmin en zirvesinde oynamış türküler. Ama bir Mahsuni'de hem kavga olmuş, hem ağıt olmuş, hem dövüş olmuş, hem türkü olmuş. Evet. Ben de bunun hepsi vardır. Hani dinim gibi benim. Ben çünkü dört dinin dördüne de inandığım için dört dinli Mahsuni de derler bana. <laughs> Türküler de öyle bana yani. <laughs> Vallahi.
Yani bütün bu ustalardan birer yön adeta tevarüs ettiniz.
Hepsinden aldım ben. Yani bende Aşık Veysellik bulabilirsiniz. Çünkü onun toprağa inancı bende de inanç. Ondaki sevgi olan, tabiata, doğaya olan saygı bende de vardır. Bir Davut Sulari bulursunuz bende, o yaylaları görürsünüz. Ki uzun havalarımda bunu göstereceğim ileride de.
Ben sisteme zaman zaman kafa tutmuşumdur. Onun da faturasını çok ödedim bildiğiniz gibi. Bunda da Dadaloğlu'ya olan inancım, Köroğlu'ya olan inancım. İşte hatta Pir Sultan benim seceremde en büyük yer alan, göbek bağım olan büyük yüceliktir. O da Ovuçanlı, o da Karahanlı, Karadonlu aşiretine mensuptur. Ki bunlar hep beni etkilemiştir. Yani bir Mahsuni pişip de ortaya çıkarken şak diye babasından anasından düşmüş bir Mahsuni görmüyorum ben. Koca bir halkın tarihi yoğrula yoğrula bizim gibi minik minik değerler yaratmış. Ben istiyorum ki şimdi ona da sahip çıksınlar.
Estağfurullah. Fakat klasik aşık tipinin şu bakımdan da dışındasınız. İşte plaklar, albümler, kasetler, en sonunda <coughs> CD'ler, konserler.
Evet.
Pek de böyle hani geleneksel aşık faaliyetleriyle açıklanamayacak şeyler. Kaç albüm oldu şu ana kadar? Kaç?
74 falan oldu galiba. 300'ün üzerinde zaten 400'e yakın 45'liğim vardır benim. 10 tane long play var, 11 tane. 72, 73 tane geçen seneye kadar kasetim vardı. Şimdi herhalde bir tane daha oldu, 74 tane oldu.
Maşallah. Allah bereket versin. <laughs>
Versin inşallah verir. <laughs> Ne bileyim.
Evet. Bir de Süleyman Bey şöyle de bir husus var.
11'de kitabım var tabii.
Bir sanatçı diyelim bir albüm çıkartıyor filan işte. Bakıyorsunuz Aşık Mahzuni Şerif'e ait bir türkü var içeriğinde. İşte Cem Karaca mesela Nem Kaldı'yı okudu bir çalışmasında. Ya sanki bu halk türküsü de 700 senelik bir türkü de biz ilk defa işitiyormuşuz gibi bir hisse kapılıyor insan.
Evet.
Yani muazzam bir şey aslında bu. Yani her sanatçı da okuyor, herkes de faydalanıyor.
Şöyle görüyorum aslında yani
Mikrofonu alın lütfen, evet.
Mahsuni Hoca büyük bir derya.
Evet.
Her şeyden önce. Ben şimdi aslında hoca için burada yazdığım bir takım şeyler okumak istiyorum. Eğer izin verirseniz.
Tabii.
Tabii o parçaları, Mahsuni Hoca'nın parçalarını yeni duymak, tabii bazı rahatsız olan insanların hocayı yasaklamalarından kaynaklanıyor. Mahsuni yasaklara sığmayacak kadar büyük bir ozandır. Yani bir kardelen gibi kardeler çıkar ortaya. Ben böyle değerlendiriyorum. Şimdi ben hocayı şöyle değerlendiriyorum. Hoca eserlerinde toplumsal olayları yorumlayan bir dünya ozanıdır. Gerçekten de eserlerine baktığınızda evrensel sözler bulursunuz. Yani yereli aşmış, tüm insanlığı ilgilendiren sözlerle karşılaşabilirsiniz Mahsuni Hoca'nın şiirlerinde. O çağını anlayabilmiş ve çağdaş değerleri eserlerine yansıtabilen çağdaş bir ozandır. Gerçekten bunu da görürsünüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.